Derin Sırlar YouTube kanalından herkese merhaba. Sevgili dostlarım, bugün sizlerle şeytanın hileleri üzerine bir e, konu anlatacağım. Bu konuyla alakalı daha önce yapmış olduğumuz canlı yayında biz bunu bahsettiğimiz için birkaç gündür Instagram üzerinden bana bu soru çok soruldu. Ben de bu videoyu yapmayı uygun buldum. Umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar bu konu çok önemli. Ciddi manada sonuna kadar dinlemenizi önemli tavsiye ediyorum. Burada anlatacağımız mevzu şeytanın Allah'ın emriyle Peygamber Efendimiz'e gönderilmesi ve Peygamber Efendimiz'in onunla konuşmasıyla alakalıdır. Öncelikle arkadaşlar başlamadan evvel kanalıma abone olmanızı, videolarımı izleyip beğeni yapmanızı, bir nokta virgül bile olsa yorum yapmanızı, hatta yorumlarınız ve öngörülerinizle kanalımıza destek olmanızı ve videolarımızı paylaşarak kanalımızın büyümesi için sizler de bizlere destek olmanızı önemli rica ediyorum. Konumuza başlayalım arkadaşlar. Konu İbn Abbas radıyallahu anh'tan naklen gelmiştir arkadaşlar. Muaz bin Cebel Hazretleri rivayet ediyor. Bir gün Peygamber Efendimiz ile Hazreti Eyyub el Ensari'nin evinde otururlarken birdenbire dışarıdan bir ses gelir. Ya Resulallah, görülecek, halledilecek bir işim var. Halli için içeri girmeme müsaade buyurur musunuz diye bir ses işitilir. Bu ses işitildiğinde herkes bir ürker. Çünkü bugüne kadar bu ses ne duyulmuştur ne işitilmiştir. Hiç kimsenin bilmediği bir ses tonu. Peygamber Efendimiz bunun üzerine ashab-ı kirama bakar. Şöyle bir göz sezdirir ve der ki, bu sesin sahibinin kim olduğunu biliyor musunuz? Hepsi birden Allah ve Resulü en iyi bilendir. Sesin sahibinin kim olduğunu bilmiyoruz ya Resulallah derler. Peygamber Efendimiz de buna karşılık o melun iblistir, şeytandır, Allah'ın laneti onun üzerine olsun buyurunca Hazreti Ömer radıyallahu anh şecaatiyle hemen yerinden fırlar. Ya Resulallah, izin verirseniz ben onu öldüreyim. Peygamber Efendimiz Hazreti Ömer'e dur ya Ömer. Bilmez misin ki ona belli vakte kadar mühlet verilmiştir. Buna kimse muktedir değildir. Öldürmeyi aklından çıkar der. Kapıyı açın gelsin. O buraya gelmek için emir almıştır. Söyleyeceği sözleri iyice dinleyip anlamaya çalışınız. Ve izin üzerine kapı açılır, iblis içeri girer. Gözler yukarı doğru açılmış, kafası büyük bir fil kafası gibi, dudakları da bir manda dudağına benzeyen şaşı, çenesinde at kılı gibi altı yedi tane kıl sallanan köse bir ihtiyar görünümünde, insanın bakmaya dahi iğreneceği bir habis yaratık gelir. Arkadaşlar buradaki benzetmeyi farkında mısınız? Dikkat ederseniz Bahomet'e ne kadar benziyor. Şeytan, selam sana ya Muhammed, selam size ey peygamber hesabı diye selam verir. İblisin selamını hiç kimse almaz ama Peygamber Efendimiz der ki, selam Allah'ındır ey melun buyurarak bize niçin geldiğini söyle der.
Şeytan der ki ben de buraya gelmekten çok rahatsızım. Allahü Teala'nın bir melekle bildirdiği gibi Habibim Muhammed'e git. Zelilane bir şekilde giderek insanları nasıl aldattığını anlat. Sana ne sorarsa doğru cevap ver. Şayet söylediklerine bir yalan katarsan seni düşmanlarının önünde rezil rüsva ederim dedi. Ben de bunun üzerine mecburen geldim. Ya Melun, madem ki doğru olacaksın söyle bakalım insanlar arasında en çok sevmediğin kimdir dedi Peygamber Efendimiz. Şeytan, sensin ya Muhammed. Yaratılmışların tümü arasında senden daha fazla nefret ettiğim ve sevmediğim kimse yoktur. Benden sonra en çok kimleri sevmezsin dedi Peygamber Efendimiz. Sabır ve vera ehli, şüpheli şeyleri terk eden, ilmiyle amel eden alimi, varlığını Allah yolunda adayan muttaki, dinin yasaklarını sımsıkı uyan, emirleri yerine getiren, genci ve adil devlet reisini, sabırlı fakiri, ihtiyacını hiç kimseye anlatmaz ve halinden kimseye şikayet etmez. Üç gün arka arkaya kendi gibi birine bile söylese Allahü Teala onu sabredenlerden saymaz. Şükreden zengini ki kazancı helaldir. Allah rızası için yerince harcar, fakir ve yetimleri korur. Peygamber Efendimiz dedi ki daha başka kimleri sevmezsin? Kur'an'ı hıfzederek onunla amel edeni ve beş vakit Allah Celle Celaluhu rızası için ezan okuyan müezzini, dinine bağlı daima abdestli olan zahidi, temizlik için yıkamayı üç defa tekrarlayan kimseyi, kendini haramdan sakınan merhametli kalp sahibini, helal yiyip cömert olan kişiyi ve hak için tevazu edip ahlakı güzel olanı, herkes uyurken gece kalkıp namaz kılanı, Allah için birbirini seven iki genci, cemaatte namaz kılmaya çok istekli ve dikkatli mümini, kalbinde menfaat olmaksızın arkadaşlarına nasihat verip Allah'ın vaadini tasdik ettiğini, ihlaslı ve tesettüre riayet eden dul kadınlara yardımcı olan kimseyi, ölüm her an gelecekmiş gibi hazırlık yapan Müslümanı hiç sevmem. Bunlar benim can düşmanlarımdır diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz daha sonra aralarında şöyle bir konuşmaya devam ettiler. Ümmetim tadil erkan üzere namazı eda etse nasıl olursun ey lain dedi. Beni bir sıtma tutar. Tir tir titrerim zira bir kul Allah için secde ettikçe bir derece yükselir. Peki oruç tuttukları zaman dedi. Elim ayağım bağlanır ta ki onlar iftar edinceye kadar. Kur'an okudukları zaman eririm, suda eriyen tuz, ateşte eriyen kurşun gibi. Hac etseler boynuma bir zincir vurulur çıldırırım. Sadaka verdiklerinde nasıl olursun? İşte o zaman halim çok kötü olur. Sanki sadaka veren beni başımdan aşağıya kadar sanki testereyle ikiye böler. Peki Allah için verilen sadaka seni neden böyle yapıyor der Peygamberimiz. Şeytan, zira sadaka şu hasletler vardır ki sadaka verenin malı bereketlenir. Halkı içinde sevilir. Allahü Teala sadakalarını cehennemle arasında perde yapar. Her türlü bela ve sıkıntı üzüntüleri giderir. Duaları makbul olur, kıyamet günü iyilikleri mizanda terazide ağır gelir. Peygamberimiz yine sordu. Ebu Bekir için ne dersin?
Cahiliyet devrinde bile bana itaat etmeyen, o İslam'a girdikten sonra mı itaat edip yalan söyleyecek? Peki Ömer için ne dersin? Her gördüğüm yerde ondan kaçarım. Peki Osman için? Ondan çok utanırım. Rahman'ın melekleri de utanırlar. Peki Ali için ne dersin? Ah ne olurdu onunla başa çıkabilseydim dedi şeytan. Ben onu bırakırım ama o beni bırakmaz. Peygamber Efendimiz devam etti. Ümmetime saadet ihsan ederek seni de belli bir zamana kadar şaki kılan Allah'a hamdolsun. Bunun üzerine İblis şöyle dedi. Ya Muhammed, ümmetin saadeti için nasıl ferah oturursun? Ben o belli zamana kadar sağ kaldıkça onların kan damarlarında dolaşır, vesvese veririm ama onlar beni görüp bilemez ve anlayamaz. Ben yaratan Allah'a yemin ederim ki onların alim ve cahillerini, abid ve facirlerini, velhasıl hepsini azdırırım. Yalnız Allah'ın salih kulları müstesna. İşte onları azdıramam. Peygamber Efendimiz sordu. Sana göre bu salih kullar kimlerdir ya lain? O salih kul ki mal ve parayı sevmez, methedilmekten hoşlanmaz. Hemen onu bırakır kaçarım. Bir kimse ki malı parayı sever ve övülmeyi sever, kalbi dünya arzularına bağlıdır. İşte o benim en itaatkar dostumdur. Bilmez misin mal sevgisi, baş olma hırsı büyük bir günahlardandır. Sonra benim yetmiş bin tane çocuğum vardır. Onların her birini bir yere tayin etmişimdir. Her çocuğumun da yetmiş bir şeytanı vardır. Onların bir kısmını alimlere, bir kısmını şeyhlere, bir kısmını da ihtiyar kadınlara musallat ettim. Bir kısmı gençlerle çocuklara gönderdim. Gençlerle aramız gayet iyidir. Çocuklarla da bizimkiler istedikleri gibi oynarlar. Zahit ve abidlere gelince yolladım ki onlar buralarda her taraflarından hücum ederler. Bir yerden bir yere dolaştırıp dururlar. Öyle bir hale gelirler ki başlarlar çeşitli sebeplerden herhangi birine hakaret etmeye, küfretmeye. İşte böylece onların ihlasları gider. Artık yaptıkları ibadetleri ihlassız olur. Fakat bu durumların farkında olamazlar. İsrailoğullarından Rahip Barsis yetmiş yıl Allah'a ihlas, ihlas ile ibadet etmişti. Öyle ki dua ettiği her hasta duasının bereketiyle şifa buluyordu. Onun peşine, peşine takıldım. Zina etti, katil oldu ve sonunda küfre girdi diye cevap verdi. İşte şeytan böyle aldatır. Şeytan gibi insana kafir ol der. İnsan kafir olunca da ben senden uzağım der. Haşr suresinin on altıncı ayeti. İblis devamlı kötü huylardan nasıl istifade ettiğini anlattı. Bilmez misin ya Muhammed, yalan benim huyumdur. İlk yalan söyleyen de benim. Bu yüzden yalan söyleyen herkes benim dostumdur. Adem ve Havva'ya muhakkak ben size nasihat ediyorum diye Allah adına yalan yere yemin ettim. Yalan yere yemin gönlümün eğlencesi, yemin edenler ise sevgililerimdir. Gıybet ve kovuculuğa gelince onlar da benim meyvelerim ve eğlencemdir. Her kim talak üzerine yemin ederse ister bir defa ister şaka ister doğru bir şey üzerine olsun. Ta ki hakikat belli oluncaya kadar karısı ona haramdır. Yeniden nikah kıymadıkça onlardan meydana gelen çocuklar ve nesilleri kıyamete kadar hep zina çocuğu olur. Ağza alınan o Talak kelimesi yüzünden hepsi cehenneme girebilir. Ya Muhammed, namazda bile ümmetine rahat vermem. Mesela ümmetinden biri ne zaman namaza kalkmak isterse onu tutar, vesvese veririm, henüz vakti var. Sen de meşgulsün, hele şimdilik işine bak. Sonra kılarsın derim. Böylece ola namazı vaktini geciktirerek veya geçirterek kılmasını sağlarım. Namazı devamlı tehir etmeye iyice alışana kadar onu bırakmam ve namazları da yüzüne atılır. Şayet muvaffak olamazsam vaktinde namazını kılmaktan alıkoyacak insan şeytanlardan birini ona musallat ederim. Burada insan şeytanlar dediği arkadaşlar, malumunuz üzere şeytanın hizmetinde olan, bilmeden şeytana hizmet eden, yoldan çıkmış sapkın insanlardan bahsediyor şeytan. Yine başaramazsam namazdayken saldırırım. Sağa sola bak diye vesvese veririm. Şayet bakarsa yüzünü okşar, alnından öperim. Sonra derim ki sen çok kötü bir şey yaptın diyerek huzurunu bozarım. Zira kim namazda sağa sola fazlaca bakarsa Allah onun namazını yüzüne atar. Burada söylediği şey çok doğru arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de bununla alakalı ayet vardır. Bunda da ona mağlup olursam yalnız başına namaz kıldığı zaman yanına giderek ona tıpkı horozun gagası ile yerden yem topladığı gibi namazını çabuk çabuk kılması için vesvese veririm. İşte başarı kazanamazsam bu sefer cemaatle namaz kılarken ona musallat olurum. Orada da onun başına bir gem takarım. Başını imamdan önce secdeden ve rükûdan kaldırır ve imamdan önce secde rükû yaptırırım. O böyle yaptığı için kıyamet günü Allah onun başını eşek başına çevirir. O kimse bunda da beni yenerse bu defa ona namazda parmaklarını çıtlatmasını emrederim. Çünkü parmak çıtlatmak beni tesbih etmektir ya, ya Muhammed. Bunu da başaramazsam eğer onun namaz içinde burnunu üflerim. O esnemeye başlar. Şayet elini ağzına kapamazsa içine mal hırsına ve dünya ve dünyevi bağlarını çoğaltacak küçük bir şeytan girer. Artık o kişi ne yaparsa yapsın bize itaat etmiştir. Sen ümmetin saadetinden ve kurtuluşundan nasıl emin olabilirsin ki? Ben onlara çeşit çeşit tuzaklar kurdum. Miskin ve zavallı çaresizlerin namazı bırakmalarını söyledim. Namaz size göre değil, o Allah'ın zenginlik verdiği afiyet ihsan ettiği kullar içindir dedim. Hastası, hastaya ise namazı bırak. Zira Allah-u Teala hastalara zorluk yok diye buyurdu. İşte arkadaşlar, İslam ile aldatma dediğimiz şey de budur. Malum biliyorsunuz bazı kişiler, ben hastayım, ben yorgunum, ya ben şu an iyi değilim, ya ben namaz kılmasam da olur çünkü Kur'an'da diyor ki Allah zorluk yoktur. İşte bakın burada Kur'an ayetlerini bile şeytan insanlara vesvese yoluyla nasıl kullandığını ve insanları yoldan çıkardığını bizzat anlatmaktadır. Ve onun namazını bıraktırdıktan sonra hatta küfre kadar götürebilirim. Tevbe etmeden bu şekilde ölürse ilahi huzura isyankar olarak çıkar ve gazaba layık olur diyor. Sonra şayet sözlerimde bir yalan varsa Allah'tan dile beni kül eylesin. Sen hala ümmetin için ferahlık duyar mısın? Ben onların altıda birini dininden çıkartırım.
Peygamber Efendimiz ile aralarında sonra şöyle bir soru cevaplı şeklinde bir konu geçiyor. Peygamberimiz sordu: Ya Melun, beraber yaşadığın arkadaşların kimlerdir? Şeytan cevap verdi: faiz yiyenlerdir. Arkadaşlar bundan sonra soru cevap şeklinde gideceğim. Soruyu soranın Peygamber Efendimiz olduğunu, cevap verenin de şeytan olduğunu sizler de anlarsınız. Dostların kimlerdir? Zina edenler, yalan söyleyenler. Yatak arkadaşlarınla hizmetçilerin kimlerdir? İçki içenler, sarhoşlar. Elçin ve habercilerin kimlerdir? Sihirbazlar. Misafirlerin kimlerdir? Hırsızlar. Gözünün nuru nedir? Talaka, boşanmaya yemin edenler. Hazinedarın kimdir? Zekat vermeyenler. Sevgililerin kimdir? Cuma namazını terk edenler. Peki ey lain, senin kalbini ne kırar? Allah için cihada giden atların ayak sesleri. Senin cismini ne eritir? Günahlarına tevbe edenlerin tevbesi. Ciğerlerini parçalayan nedir? Gece ve gündüz Allah'a yapılan tövbe. Gözünü kör eden nedir? Gece namazı, yani teheccüd vakti kılınan namaz. Bilirsiniz arkadaşlar, bu bütün peygamberlere emir verilmiş bir namazdır ve peygamberimizden de sünnet olarak bize geçmiştir. Peki yüzünü ne kara eder? Gizlice verilen sadaka. Başını eğdiren nedir? Cemaatle kılınan namaz ve sana devamlı getirilen salavat. Sana göre en saadetlisi insanların kimdir? Bakın burada yani şeytana göre en değerli insanları sayacak şimdi. Yani şeytana soruyor, senin için en değerli insan kimdir? Hani namazlarını bilerek özürsüz kasten bırakanlar. Sana göre insanların en şakisi kimdir? Yani şeytana göre en kötü kişi cömertlerdir. Peki seni işinden ne alıkoyar? Alimlerin meclisleri. Peki yemeğini nasıl yersin? Sol elimle. Samyeli estiğinde ve ortalığı sıcaklık bastığı zaman çocukların nerede gölgelendirirsin? İnsanların tırnakları ve ağza giren bıyıkların arasında. Sonra devam ettiler. Rabbinden neler istedin dedi Peygamber Efendimiz. Şeytan dedi ki on şey istedim. Nedir istediklerin ey melun dediğinde? Birincisi Allah'tan beni Adem oğullarının malına ve evlatlarına ortak etmesini istedim. Bu ortaklık talebimi yerine getirdi ki İsra suresi altmış dördüncü ayette aynen şöyle bahseder. Onların mallarına ve çocuklarına ortak ol. Onlara vaat et. Halbuki şeytan onlara aldatıştan başka bir şey vaat edemez. Besmelesiz kesilen her hayvanın etinden, faiz ve haram karışan her yemekten yerim. Şeytandan Allah'a sığınılmayan malın ortağıyım. Öyle ki cinsi münasebet anında besmele çekmeyip benden Allah'a sığınmayan kimseyle beraber hanımı ile birleşirim. Ve o, o birleşmeden hasıl olan çocuk bize aittir ve bize itaat eder, bizim sözümüzü dinler. Burada bahsedilen olaya çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Evlilikte çocuk yaparken özellikle yani besmelesiz bir şekilde o işi yapmayın. Her kim hayvana veya vasıtaya binerken haram yola gitmeyi isteyerek binerse ben de onunla beraber binerim.
Ona yol arkadaşı olurum. Zaten burada ayet var. Allah diyor ki, onların üzerine süvarilerinle ve piyadelerine yargıya çıkart. İkincisi, Allahu Teala'dan bana bir ev vermesini diledim. Hamamları verdi. Üçüncüsü, bana bir mescit vermesini diledim. Pazar yerlerini verdi. Dördüncüsü, benim için bir kitap ver dedim. Şiirleri bana kitap yaptı. Benim için ezan vermesini istedim. Çalgı aletlerini verdi. Bana yatak arkadaşı ver dedim. Sarhoşları verdi. Yedincisi, bana bir takım yardımcılar vermesini istedim. Nasılsa kaderimde ne varsa olacak deyip ibadeti ve çalışmayı bırakanlar ile zina edenleri verdi. Bakın arkadaşlar, bu madde çok önemli. Nasıl ki çoğumuz diyoruz ya, ya benim kaderim bu nasıl olsa, ben böyle işte sürünmeye layığım, ben ibadet etsem de bir şey olmaz, ben dua etsem de kabul olmuyor. İşte bu gibi şeyler arkadaşlar maalesef şeytanın üzerimizdeki oyunlarıdır. Sekizinci olarak kendime kardeşler istedim. Bana mallarını israf edenlerle nefsi için boş yere para harcayanları verdi. Bu ayetle de sabit olan bir şeydir. Çünkü şöyle diyor Allahü Teala, şeytan mallarını saçıp savuranlar ile şeytan Rabbine karşı çok nankördür ve bu malını saçıp savuranlar şeytanın kardeşleridir diye bir ayet var. Dokuzuncusu, ben Adem oğullarını görebileyim fakat onlar beni görmesinler diye diledim. Allah kabul etti. Onuncusu, Adem oğullarını kan damarlarını bana yol almasını ve istediğim zaman istediğim surette damarlara girebilmeyi istedim. Kabul buyurdu. Böylece ben onların damarlarında şayet oruçlu değil iseler istediğim gibi gezer dolaşırım. Arkadaşlar Ramazan ayındayız malum. İşte bakın, oruçlu olan insanlara şeytanın musallat olmaması burada şeytanın bizzat kendi ağzıyla anlatılan bir şey. Yani orucun ne kadar büyük bir nimet olduğunu, büyük bir ibadet olduğunu farkına varmamız lazım. Kıyamet günü benimle beraber olan Adem oğulları seninle beraber olanlardan daha fazla olacak dedi Peygamberimize. Sonra dedi ki, eğer bu söylediklerini Allah'ın kitabındaki ayetlerle ispat etmeseydin seni tasdiklemezdim diye buyurdu Peygamber Efendimiz. Sonra şeytan böyle devam etti. Benim Ateme adlı bir oğlum vardır. Bakın burada şeytan çocuklarını sayıyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edin ve onların yaptırdıklarını anlatıyor. Bir kimse yatsı namazını kılmadan uyursa hemen kulağına gidip bevleder. Ve o, eğer diyor bu oğlum olmasaydı Müslümanlar asla namazlarını kılmadan uyuyamazlardı diyor. Diğer bir oğlunun ismi de Mütekazi'dir. O gizlice hayır işleyen, ondan sonra böyle gizlice işte insanlara yardım eden, sevap işleyen ve insanlara yardım etmeyi kendine adet edinmiş insanlara vesvese veriyor ve bunların yaptığı iyilikleri insanlara anlatmasını sağlıyor. Böyle olduğu için gizli amelle kazanılan yüz sevabın doksan dokuzu o kişilerden gider diyor.
İşte bakın burada önemli bir şey. Hani diyoruz ya, biz şuna yardım ettik, biz buna yardım ettik, biz buna para verdik, ben sana şunu yaptım. İşte arkadaşlar bunları yaptığınız yardımları bu şekilde yüze vurmayın. İnsan içinde bunları anlatmayın. Zira bunlar sizin sevabınızı eksiltir ve şeytanın en sevdiği şeylerdendir. Sonra bir oğlu daha olduğunu söyledi. Onun ismini de Kuhail'dir dedi. <clears throat> Vazifesi alimler meclisinde sohbet edilir veya hatipler minberde hutbe vaaz verirken ilim dinleyen cemaatin gözüne sürme çekerek uyuklamalarını sağlamak ve alimlerin uyarıcı sözlerini işitmelerini engellemektir. Böylece o cemaat hiçbir şey öğrenemedikleri gibi sevaba da nail olmazlar. Burada anlattığı olay arkadaşlar çoğumuz yaşamışızdır. Yani bir gün cuma namazına gittiğinizde dikkat edin. Birdenbire bir uyku hali çöker. İmam Hatip, İmam hutbede bir şeyler anlatır. Biz de orada dinliyoruzdur. O anda gözüne uyku çöker, esnemeye başlarsın. İşte bunu da şeytanın oğlu yapıyor arkadaşlar. Buralarda da dikkatli olup uyanık olmak lazım. E bir de şeytanın bir oğlu daha var. Bu da kadınlara musallat olan oğlu. Bir kadın oturduğu yerden kalkınca o yere bir şeytan oturur. Her kadının kucağında onu bakanlara güzel gösteren bir şeytanı vardır. Şeytana kolunu bacağını aç göster diye vesvese verir. Kadın da kanarsa haya perdesini tırnaklarıyla yırtar, onu günahkar yapmaya çalışırlar. Ve şeytan şöyle devam etti. Dedi ki, ya Muhammed, ben hiç kimseyi azdırmaya, dalalete düşürmeye kadir değilim. Ancak vesvere, vesvese verir ve kötüyü güzel gösteririm. Eğer dalalete düşürmeye imkanım olsaydı, dünyada Allah'a ve peygamberlerine inanan hiçbir insan bırakmazdım. Hepsini delalete ve küfre sürüklerdim. Nasıl ki sen hidayete kadir değilsin, zira sen ancak Allah'ın Resulüsün ve tebliğe memursun. Şayet hidayet elinde olsaydı yeryüzünde tek kafir bırakmazdın. Allah'ın mümin kulları için bir hüccetsin. Ben de kendisi için ezelde şekavet yazılanlara, kimselere bir sebebim. Hidayet de delalet de ancak Allah'tandır dedi. Şimdi arkadaşlar bu konuyu dikkatlice dinlediğimizde mevzu o kadar açık ki şeytanın bütün hilelerini burada tek tek anlattığını görmekteyiz. Zira şeytan Ademoğlunun en büyük düşmanıdır. Arkadaşlar video bu kadar. Umarım konuyu anlarsınız. Dediğim gibi videonun başında da kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı, videolarımı paylaşarak bana destek olmayı, yorumlarda önerilerinizi ve yorumlarınızı yazarak siz de görüşlerinizi bildiriniz. Allah'a emanet olun, selamette kalın.